Azerbaycan'la Ermenistan arasında yapılan insani amaçlı ateşkesi Erivan tarafı yine bozdu. Berde şehrine Ermeni mevzilerinden füze atışları gerçekleştiren işgalci güçler sivillerin bulunduğu alanları hedef aldı. Sivil yerleşim yerlerini hedef alan Ermeni güçlerinin atışları hasara neden oldu. Ermenistan'ın Berde şehir merkezine düzenlediği saldırıda hayatını kaybedenlerin sayısı on dörde yükseldi. Saldırıda kırktan fazla kişi de yaralandı. Ermenistan'ın dün misket bombasıyla düzenlediği saldırıda hayatını kaybeden biri çocuk, dört Azerbaycanlı sivilin cenazeleri defnedildi. Saldırıda hayatını kaybeden yedi yaşındaki Aysu İskenderova'nın cenazesi düzenlenen törende köydeki mezarlıkta toprağa verildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın saldırısında hayatını kaybeden Berde sakinlerinin intikamını savaş alanında alacaklarını duyurdu. Aliyev, Twitter hesabından Berde'de Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin füze saldırısında hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyorum. Berde sakinlerinin intikamı alınacak ve işgalcilere savaş alanında gereken yanıt verilecektir paylaşımında bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti'nin haftalık grup toplantısında Karabağ'daki sorunun çözümüne ilişkin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le yaptığı görüşmeyi anlattı. Erdoğan, Putin'e gelin bu işe son verelim, İstersen bu işi birlikte çözeriz dediğini ifade etti. Erdoğan, Putin'le yaptığı görüşmeye ilişkin siz Paşinyan'la bu görüşmeleri yapın, ben İlham kardeşimle yapayım, bu işi tatlı bir yere bağlayalım önerisinde bulunduğunu açıkladı. Erdoğan, en son Sayın Putin'le görüştük. Artık bu işe gelin bir son verelim. İstersen bu işi birlikte çözeriz. Siz Paşinyan'la bu görüşmeleri yapın. Ben İlham kardeşimle yapayım. Bu işi tatlı bir yere bağlayalım. Heyetler görüşsün. Ama bir şeye karar verelim. Bu işi çözecek miyiz, çözmeyecek miyiz? Biz samimiyiz. Bu adımı atalım. Güzel bir görüşme oldu. Temennim odur ki bunu neticelendiririz. Kırmızı çizgilerimizi de söyledik. Bunlar aşıldığında babamızın oğlu olsa gözümüz görmez. Siz Suriye'den Azerbaycan'a yabancı güçler gönderiyorsunuz diyorlar. Ben de Sayın Başkan'a iki bin civarında P K K, Y P G'lileri Ermenistan altı yüz dolar maaşla orada savaştırıyor dedim. Benim haberim yok dedi. Bunun üzerinde durmamız lazım. Buna göre adımlar atmak lazım. Sayın Putin'in P K K, Y P G'ye yüz vereceğine ihtimal vermiyorum ama Paşinyan'a söylemesi lazım, gereği yapılır dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Minsk grubunun bölgedeki çözüme katkı sağlamaktan uzakta bir konumda olduğuna dikkat çekti. İşte Azerbaycan, işte Ermenistan. otuz yıl geçti, Ermenistan Azeri Türklerimizin topraklarını işgal etti. Oradan Azeri kardeşlerimizin kovulmasının üzerinden otuz yıl geçti. Minsk üçlüsü bu işi çözemedi. İpe un serdiler. Hep toplandılar. Toplantılar, konuştular, dağıldılar şeklinde geçti. Azerbaycan da Azeri Türk'ü kardeşlerimin hakkını korumak durumunda. Ermeniler saldırdı, Azeriler kendilerini koruyor. Süreç devam ediyor.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, çatışmaların ağırlıklı olarak cephenin Ağdere, Hocavent, Fuzuli, Zengilan ve Gubadlı yönlerinde devam ettiği belirtildi. Azerbaycan askerleri Ermenistan ordusunun saldırı girişimlerini engelledi, kayıp veren Ermenistan askerleri geri çekildi. Cephenin farklı istikametlerinde Ermenistan ordusunun bir O S A uçak savarı, üç Grad füze sistemi, altı D otuz ve beş D yirmi ve bir D kırk dört obüsü, iki Giasint B topu, bir yüz yirmi milimetrelik havan topu, bir Konkurs tanksavar füze sistemi ve altı otomobilin imha edildiği, çok sayıda askeri personelin etkisiz hale getirildiği aktarıldı. Açıklamada araçlarının sayısındaki önemli azalmanın Ermenistan güçlerine yiyecek, silah ve mühimmat tedarikinde sorun yarattığı kaydedildi.